Cam çerçeveyi indiren şüpheli tutuklandı. Hatay'ın İskenderun ilçesi Kurtuluş Mahallesi İsmet İnönü Meydanı'nda cadde üzerindeki araçların camlarını ve işyerlerinin vitrinlerini taşla kırarak ‘mala zarar verme’ olayıyla ilgili gözaltına alınan şüpheli adli makamlara sevk edildi. Edinilen bilgilere göre, şüpheli B.F.'nin 6 aracın ön ve arka camlarını kırdı, ayrıca 3 işyerinin vitrin camları ile kepenklerine zarar verdiği tespit edilmişti. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen Hatay Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yakalanan şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edilen B.F., çıkarıldığı mahkemece, ‘mala zarar vermekten’ tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.